Hayır, peşimden geliyor. Geliyor mu hala? Hala geliyor. Müdürüm manyak mısınız siz? Gelmeyin. Gelmeyin vallahi dalarım size. Müdürüm size bir kargo gelmiş. Evet efendim, tam böyle götünüze teslim ediyorum. Oho! Nasıl sen de kimsin lan? Oğlum kimsiniz lan siz? <laughs> Şu mikserle bir ezeyim. Gel gel gel. Allah sen ananı satayım, adam kayaya vur. Lan ne oldu buna? Görmedim. Ablacım çekil. <laughs> Bakayım sen uçacaksın mı? Onu satayım. Vaa, vurduğum uçuyor arkadaşlar. Atmak istemiyorum. Oho! O ne lan? Hocam uçuyor. Göklerde kartal gibiydi. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yeni bir Bad Guy at School videosuyla daha sizlerle beraberiz. Bugünkü videoda ikinci bölümde kalmıştık galiba. Gün 2'de kalmıştık. Gün 1'i izlemeyenleriniz varsa hemen kanalımıza gelip oradan gün 1'i izleyebilirler. Hocayı patlatmıştık, sınıfa duman bombası atmıştık, kütüphaneciyi patlatmıştık, duvarları boyamıştık, bayağı bir şey yapmıştık. Bugünkü görevimizde de evet gün 2'ye geçmişiz. Ne diyor? Dur, altta yazıyordu. Blow up the fire crack and the principal. Galiba patlamalı bir şey diyor. Gösterdiği kişi kim? Gösterdiği arkadaşımız kimmiş abi? Oo, müdür bey. Müdür beyimizi patlatacağız arkadaşlar. Müdür beyimizi patlatacağız. Ama nasıl patlatacağız? Bizde patlayıcı yok şu an. Bizim bir patlayıcı bulmamız gerekiyor. Patlayıcıyı nereden bulabiliriz abi? Üstümüzdekileri atmamız gerekiyor mu peki? Mesela bunu nasıl atıyoruz? Yok, bunları atamıyoruz. Oo, bir şey buldum, dur. Bir dakika. Ha, bunlar değil ama arkadaşlar. Bize bir dakika. Reset, tamam. Abi bunları açmak istemiyorum. He. Kağıda yazı yazabiliyormuşuz, tamam. Free hands, tamam tamam tamam. Allah oğlum ne yaptın lan? <laughs> Yanlışlıkla tuşa bastım. Kendimizi öldürdük. Şimdi bizim hemen bir patlayıcı bulmamız lazım. Abi hiç patlayıcı yok burada. Aşağıda falan mı var acaba? Aşağı sınıflarda mı var? Şuralardan bir patlayıcı. Galiba envanterimiz doldu. Bunları tablo inverter'ı açıyoruz. Tamam. Bunlardan hiçbirini şey yapamıyoruz. Şunları yok edemiyoruz galiba. Neyse şunu bir yok edelim abi. Şunu bir atalım şöyle. Kime gitti? Allah, gaz bombası oraya gitti. Tamam, sıkıntı yok. O şimdi boşa gitti arkadaşlar. Bizim abi bir gaz bombası daha geldi. İki tane birden gaz bombamız var. Vallahi gaz bombası atıp duruyoruz. Vallahi bir yakalanırsak var ya aklımızı alırlar. Şimdi şu uçağı da atalım arkadaşlar. Şu uçağımızı da atalım. Uçak attık abi. Tamam, o uçaktan da kurtulduk. Şimdi şunları da bir atalım şurada. Şöyle öğretmenim kusura bakmayın. Allah'a emanet olun. Sizi zehirlemek istemezdim ama. Vallahi kaçtık. Kaçtık mı? Bakayım. Öğretmen gelmiyor arkadaşlar. Tamam, şu dombili çocuğu da sevmiyordum zaten. Ona da bir atalım. Sonuncuyu da şöyle attık mı kurtuluyoruz arkadaşlar. Tamam, şimdi bizim Bizim bomba. Abi bomba istiyorum ben artık. Bomba bomba. Bakayım. Aha! Bulduk. Vallahi bombayı bulduk. Şimdi öğretmenim neredesiniz? <laughs> Müdür bey dur dur dur, tamam, elimde bombayı görünce işkillendi. Hayır, peşimden geliyor. Gelme, hayır. Hayır, peşimden geliyor. Geliyor mu hala? Hala geliyor. Müdürüm manyak mısınız siz? Gelmeyin. Gelmeyin, vallahi dalarım size. Vallahi dalarım. Gelme, dur bir dakika. Bir dakika, öğretmen peşimden geliyor. Müdürü patlatacağız, öğretmen peşimden geliyor. Tamam, kurtulduk. Aa geliyor. Psikopat herif hala geliyor. Atla şuradan, atla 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 atla. Okul otobüsüne binip kaçabilirim, dur. Geliyor mu hala? Yok, gelmiyor. Bu sefer kurtulduk galiba. Aha kurtulduk. Tamam. Psikopat öğretmenden kurtulduk arkadaşlar. Şimdi gidip müdürümü patlatabilirim. Neredesin müdürüm? Müdürüm size bir kargo gelmiş. Evet efendim, tam böyle götünüze teslim ediyorum. Müdür karşı binaya uçtu. Hocam durun lan. Daha yeni patlattım oğlum. Hemen yakaladılar ya. Hemen yakaladılar ya. Tam da müdürü patlatmıştık ya. Ne oldu şimdi? Evet, müdürü patlattık arkadaşlar. Görevi başarıyla tamamladık. Müdüre kargoyu burada verdim. Müdür ta karşı tarafa kadar uçtu. Var ya, ta buraya kadar geldi ya. Lan müdür. Şimdi yeni görevimizi alıyoruz arkadaşlar. Yeni görevimiz neymiş bakalım. Evet, ne diyor? Take a gurney into the lake. Take a gurney into the lake diyor. Ne demek istiyor ben anlamadım vallahi arkadaşlar. Burada parlayan bir şey var mı? Aha, şey parlıyor, bu parlıyor. Bu niye parlıyor? Bu yangın söndürücüyle bir şey yapacağız galiba. Sağlık örneği. Sedye mi anlamına geliyor? Ne anlamına geliyor bilmiyorum vallahi, dur. Burada bir şey yapacağız. Revir nerede revir? Revir neredeydi? Öldüğümüz zaman nereye gidiyorduk ya biz? Bu reviri bulmamız lazım öncelikle. Öncelikle bir reviri bulalım. Burada bir yerdeydi arkadaşlar. Biz bayıldığımız zaman falan buraya geliyor. Yok, burası classroom. Anam tuvalet burası. Burası da tuvalet. Burası da classroom. Abi bu revir nerede ya? Öldüğümüz zaman nereye gidiyoruz biz? Burası mıydı? Burası da öğretmenler odası. Bununla bir şey yapacağız ama ne yapacağız tam olarak anlamış değilim. Burası sağlık odası arkadaşlar. Şurası da kütüphaneydi zaten. Oğlum nerede bu revir? Revir burada bir yerdeydi ya. Burası da kütüphane. Reviri bulmamız lazım. Oha! Oha! Şey var burada. Mikser var. Revir burada mı acaba? Şu reviri bulabilirsem o mikseri kullanmayı deneyeceğim bu arada. Bakayım. Oo oğlum bizim burada olimpik havuz varmış lan. Kanka sen girmiyor musun havuza? Aha biri yüzüyor. Şşt, ne yapıyorsun kardeş? Allah adam lan oğlum adam uçuyor, suyun içinde uçuyor. Ha yürü lan, yürü yürü yürü. Seni suyun içine atayım da gör. Oh adamın giysini attım, çıplak çıktı suyun içinden. Bakayım çıkabiliyor mu o da? Oğlum o manyak da çıktı. Dur. Şşt. Ağzını senin onun. Lan sen de kimsin lan? Oğlum kimsiniz lan siz?
Yalnız adamlar uçuyor. Oğlum suyun içinde nasıl yüzüyor lan bunlar deli gibi? Bir dakika, çıkıyor mu? Neyse çıkamıyor gerizekalı. Allah, bu çıktı. Gel lan buraya. Al bakayım sen. Aa, bu öldü. Tamam, yapacak bir şey yok. Allah rahmet eylesin kardeşim. Buradan nereye gidiyoruz? Buralar soyunma odası. İğrenç kokuyor. Bu soyunma odasına girmek istemiyordum ben. Abi şuradan bizim bir çıkmamız lazım. Şuradan bir çıkabilir miyim? Şuradan bir çıkabilir miyim? Havuza giriyorum. Takla atıyorum. Değişik değişik. Abi dur kardeşim. Bir dakika. Bir dakika. Tamam, kurtuldum. Bu psikopat hala bizim peşimizde. Dur oğlum, vurma. Oğlum lan senin. Öleceğim öleceğim, az kaldı ya. Karnım marnım ağrıdı ya. Manyak öldürecek bizi neredeyse, dur. Abi bu revir nerede ya? Psikopat <laughs> donla hala geliyor ya. Psikopat mısın oğlum sen? Gel seni bir ezeyim ben, gel. Gel seni bir ezeyim. Ne? Dur binilmiyor. Heh. Gel gel seni bir ezeyim gel. Gel seni şu mikserle bir ezeyim. Gel gel gel. Allah sen. Ananı satayım, adam kayaya vur. Lan ne oldu buna? Ana. Oğlum ne oldu sana? Mikserle ezince böyle mi olur? Ana. Lan bu ne? Abi çok... Aa, düzeliyor geri. Geri düzeldi. Çok saçma lan. <laughs> Adamlar mikserle ezince şey gibi oluyorlar. Tost gibi oluyorlar. Dur. Bir dakika, şunları da ezmek istiyorum. Bir denemek istiyorum bir dakika. Bakayım. Vallahi herkes ezince böyle oluyormuş. Neyse tamam, bizim şeyi bulmamız lazım ya. Revir bulmamız lazım. <laughs> Lan küçücük binada reviri bulamadım ya. Ayrı bir binada mıydı acaba revir? Revir galiba ayrı binadaydı arkadaşlar. Ya da üst katta mı? Üst katta değildi. Tuvalet gibi olan yerlerde de değildi. Burada mıydı? Burada ne? Girls room, boys room, orurum, bururum. Neredesin revirciğim? Vallahi reviri bulamadık ya. Bu yangın tüpüyle bir şey yapacağız ama ne yapacağız? Birini zehirlemek değil. Tamam. Abi. Birini zehirlemiyor. Burası ne? Tamam, bura değil. Burası balkon. Burası ne? Müzik kulübü. Abi çocuk hala peşim. Kardeşim siz dayak yemekten korkmuyor musunuz ya? He? Şşş. Oğlum sizi dövmek istemiyorum ama beni şiddete meyillendiriyorsunuz. Bak yapma. Abi adam. Lan adam camdan dışarı uçtu. Karşı tarafa gitti lan. Ana neyse dur. Bizim revir bulmamız lazım. Revir neredesin? Doktor bey bir dakika, burası mı? Burası da değil, burası da değil. Burası ne? Burası da kriminal kriminal. Abi var ya, iğrenç yapmışlar bunu, dur. Burası? Burası da değil. Üst kat mı acaba? Son katta mı revir? Burası da çatı. Ben bir ölüp revire gitmem lazım. Ölebilir miyim lütfen? Ölmedim, bir dakika. Kendimi öldürtmem lazım. Arkadaşlar bana bir vurun ya. Bana bir vurun ya. Bana bir vur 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 öldür. Abi evet, kendimizi öldürttürdük arkadaşlar. Öldüğümüz zaman görev sıfırlanmıyor zaten. Aynen revire geldik. Aha! Dur.
Abi dur dur dur. Doktor geliyor. Doktor müdür geliyor. Sedye kaçırıyormuşuz lan oğlum. Sedye kaçırıyormuşuz. Sedyeyi havuza mı atıyoruz? Buraya mı atıyoruz? Ne oldu? Bu değil miymiş? Abi bu! Ne oluyor lan? Uçan sedye. Allah. <laughs> Bir şey diyeyim. Uçan sedye oldu. Dur dur dur. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sedyeyi havuza mı atacağız? Göl. Göl diyor. Lake, lake. Göl mü var lan bizim burada? Burada bir yerde göl var mı? Arkadaşlar, dombili arkadaşım, göl var mı burada? Anam kusura bakma, sana da çarptık ama. Havuz vardı hocam. Havuz olur mu? Havuza gidelim arkadaşlar. Göl bulamıyoruz. Arkadaşın da götü kanıyor bu arada bir yandan. Şuradaki havuza atsak ne olur acaba bakalım. Evet geliyoruz. Olimpik bir atlayış. Mükemmel. Ama olmuyormuş. O yüzden arabamızı geri alıyoruz. Tamam, buradan çıkmamız lazım abi. Buradan bir dakika çık, çık abi. Çık abi. Abi çık şuradan. Çıkmıyor bir dakika. Abi adam ters döndü ya. Lan oğlum bir daha bir doktora mı gitmemiz lazım bizim ya? Beni bir öldürür müsün kardeşim? Sen öldüremezsin gibi geliyor. Şurada birine kendimizi öldürttürelim arkadaşlar. Hemen. Hemen bir koşu dayak yiyip geliyorum. Şu iki arkadaş da bana vurursa var ya, beni direkt öldürürler gibime geliyor. O kaçtı. Sen? Abi sizde iş yok ya. Şu arkadaşa vuralım. Sen beni öldür. Oğlum herkes kaçıyor lan. Sen beni öldür. Sen de kaçıyorsun. Oğlum manyak mısınız siz? Biriniz öldürsün lan beni. Aha. Şu, o öldürmez, o beden hocası. Dur. Bizi öldürecek bir adam lazım. Bak şu arkadaş. Ben mi kanıyor mu, sıçıyor mu? Ne oluyor lan? Bu benden mi döküldü? Benim bir yerim kanıyor arkadaşlar. <laughs> Ama nerem kanadığını ben de bilmiyorum. Kardeşim sen beni bir döver misin? Sen de dövmüyorsun. Oğlum bütün okul bizden korkuyor mu? İki kişi öldürdük diye ne oldu böyle? Bir dakika. Birinin bizi dövmesi lazım. Kırmızılar döver mi bizi? Bakayım, vallahi dövüyorlar. Vurun ağzıma ağzıma vurun. Oraya vurun, buraya vurun. Aha, kendimizi öldürebiliyorduk. Ben unuttum tamamen. <laughs> Tamam, şimdi revire geldik gene. Göl diyor abi. Bu oyunda harita diye bir şey yok mu ya? Bu arkadaşı aldık. Oğlum orada millet birbirini dövüyor lan. Hop bir dakika, bu kapıya sığmıyormuş. Yürü abi, yürü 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 yürü, tamam. Bizim göl bulmamız lazım. Lake. Bu haritada göl nerede var? Göl göl göl. Kardeşim sen rahat ol. Ben seni öldüreceğim. Abi müdür. Sedyeyi alıyorum, müdüre yakalanıyorum ya. Deli olursun ya. Şimdi göl nerede? Göl tahmin edeceğim müdüre dışarıdadır. Şimdi müdürler görmedi. Ablacım çekil. <laughs> Yalnız oha oha vurduğum uçuyor. Dur bir dakika, bunlar niye uçmuyor? Bakayım sen uçacaksın mı? Onu satayım. Vaa, vurduğum uçuyor arkadaşlar. Tamam, şimdi bizim gölü bulmamız gerek. Göl. Burada bir yerde göl olması lazım. Karşı taraf deniz. Yalnız az önce vurduğumuz abla buraya uçmuş. Bayağı uçmuş. Aha gölü buldum. Vallahi gölü buldum. Ablacığım kusura bakma. Arkadaşın acelesi var. Ekspres ölmesi gerekiyor. Ondan dolayı çarptık. Şimdi çocuğu göle at diyor. Attım. Vallahi attım.
Kanka sen de kusura bakma, ölmezsin değil mi orada? Seni bir geleyim kurtarayım da yazık içime sinmedi biliyor musun? Seni bir kurtaralım geri. Abi çık, sen çıkamıyorsun buradan, neyse. Hakkını helal et. Vallahi kötü çocuk olmak istemezdim. Neyse şimdi gidelim diğer görevimizi alalım arkadaşlar. Oyun bayağı bir şiddet uygulattırıyor bize. Çok kötü şeyler. Çok kötü bir çocuk oldum ya. Vallahi bu oyuna başladım başlayalı çok kötü çocuk oldum. Şimdi gidiyoruz ve diğer görevimizi okulun kötü çocuğundan alıyoruz. Diğer görevimiz neymiş bakalım. Hemen şöyle tıklıyoruz. Burn 5 garbage cans. Yani ne diyor? Çöp kutusu demekti galiba. Çöp kutusunu yakın demek istiyor. 5 tane çöp kutusu yakın. Çöp kutusu nerede var ki abi? Ben mi görmüyorum? Çöp kutusu var da ben mi görmüyorum bu arada? Ha şöyle çöp kutuları, anladım. Şimdi dükkanı kullanın diyor. Dükkan nerede abi? Burada ne var? Burada Fanta falan var. Dükkana nasıl ulaşıyoruz bu arada? From the shop. Bizim çakmağımız var mı? Çakmağımız yok. Çakmak bulunuyor mu dolapta? Kardeşim kusura bakma Dombili kardeşim. Sana çarpmak istemem. Sen beni dövecek gibi duruyorsun ama. Bizim şimdi önce şeyi bulmamız lazım. Dükkanı bulmamız lazım. Bizim önce dükkanı bulmamız lazım arkadaşlar. Dükkan nerede ama dükkan? Şöyle bir yerde bir dükkan olması lazım. Bakkal gibi. Oradan şey yapmamız lazım. Ateş almamız lazım. Çakmak almamız lazım. Şunları şöyle bir atalım. O zaman haritanın burasında bir yerde bir dükkan olması gerekiyor ki bu oyuncağımız... Abi kendimizi zehirledik. Başım ağrıdı, dur. Dur. Şu üçlü arkadaş grubunu kıskandım. Onları zehirleyecektim. Kendimi zehirledim. Neyse onlar ölsün orada. Şimdi bizim acilen bir... Aa, dur ne diyor? Go Cups. Ya o değil ya, dur. Bizim bir bakkal makkal bir dükkan. Şuradaki arabayı çalabilir miyim abi? Hemen şu arabayı bir çalayım. Hemen bir bakkal bulmam lazım. Nit nit. Burada bir yerde bir bakkal olacak. Yani dediğine göre alışveriş merkezi diyor. Alışveriş merkezi yani shop market gibi bir şey demek istiyor. Burada bir yerde bir market olacak ki biz de o marketi kullanacağız. Bakayım burada mı? Burada neler var? Ha yok burada. Oha, kepçe mıknatıslı araç falan var arkadaşlar. Kesin o da bir işe yarıyordur var ya. Şimdi burada bir yerde market olması lazım. Market cihazım nerede? Ha bunlar ne? Aha dur. Burada bir şey var. Burada bir şey var. Dur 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 buldum. Jokes diyor. Aa burası market galiba. Vallahi Jokes Store. Vallahi buldum. Tamam. Şimdi markete geldik arkadaşlar. Kardeş nelerin var? Bu güzelmiş, bu güzelmiş. Hani çakmak yok. Aa çakmağı bulduk, tamam. Bu item 10 dolar. Aldık mı? Aldık. Bir tane de patlayıcı alalım. Tamam. Havai fişek de alalım, işimize yarar. Ok da alalım. Bundan bir tane daha alalım. Bundan bir tane daha alalım. Bundan da alayım. Senin yalnız çok tipsiz buldum seni. Tamam, geri nasıl çıkıyorsun senden? Don. Bakayım. Vallahi çakmağı bulduk arkadaşlar. Şimdi çöp bulmamız lazım. Arabaya geri biniyoruz hemen. Şimdi okuldaki çöpleri yakacağız. 5 tanesini yakmamız gerekiyormuş. Hocam yoldan çekilin ya. Allah. Oğlum kasap gibi olduk aynı. Aha çöpün bir tanesini buldum arkadaşlar.
Beni kovalamıyorlar değil mi arkadan? Yok, tamam. Şimdi çöpümüzü yakabiliriz. Oha yaktım vallahi. Billahi yaktım vallahi billahi yaktım. Aha, ne oluyor lan? Yangın itfaiye geliyor, itfaiye geliyor. Vallahi geliyor. Bir daha. Bir dakika bir şey diyeceğim. İnsan yakabiliyoruz mu bundan? Yakamıyormuş. Çok saçma yani. Çöp yakıyoruz, insan yakamıyoruz. Mesela şu arkadaş yanmıyor mu? Onun götünün tutuşması lazımdı orada. Olmaz ki hocam ya. Oyun yapıyorsunuz, tam yapın ya. İki tanesini yaktık arkadaşlar. Şimdi şurada da bir tane daha var. Başka ne? Bunlar yanıyor mu? Bunlar yanmıyormuş arkadaşlar. Ateş çok iyi bu arada. Çok basınca elimizde patlıyor mu acaba? Tamam, şimdi üçüncüyü yaktık. Bu arada itfaiye ekipleri geliyor. Ha, itfaiye gelmiş. İtfaiye gidiyor, bak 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 gidiyor. İtfaiyeci gidiyor bak. <coughs> Bu arada 5'ini aynı anda mı yakmak gerekiyor? İtfaiyeci de bayağı hızlı koşuyor çünkü arkadaşlar. 3 tane yaktık. 5.'yi bulamıyorum ki. İtfaiyeciyi de çöple birlikte yakabiliyoruz mu? <laughs> Ya hoş bir şey olmaz ama. Abi çöp yok. Koca okulda çöp yok. İtfaiyeci bey. Söndürmeyen. Onun söndürdüğünü geri yakamıyoruz. Bu arada itfaiyeciyi de yakamıyormuşuz arkadaşlar. İtfaiyeciyi dalabiliyoruz mu? Bir dakika dur. İtfaiyeci ayağını denk al ol. Anam vallahi daldık. Şimdi benim arabayı bulup bir dakika. Şunu bir alayım. Şu arabaya da bir bineyim geri. Arabaya binemiyorum. Ha, elinde bir şey olmaması gerek diyor. Arkadaşlar çekilir misiniz? Çöp bulmam lazım. İtfaiyeci bütün çöpleri söndürdü ya. 3-5 tane çöp bulmam lazım. Çöp yok ya. Koca okulda çöp yok ya. La oğlum yürüyen arabaya çarpıyor ya bu salak itfaiyeci de. Ezildi vallahi, öldü bu itfaiyeci. Arkadaşlar koca okulda çöp yok. Allah, sevmediğim beden hocama yanlışlıkla çarptım. <laughs> Yanlışlıkla oldu ama. Bir dakika. Bakayım. Aa, bir tane daha çöp bulduk. Aa, sonuncu çöp de orada arkadaşlar. Tamam. Şurayı da bir dakika abi, bir dakika. Yanar mısın lütfen beyefendi? Tamam, dördüncüyü de yaktık. Beşinci de hemen o duvarın arkasında. Hemen onu da yakalım arkadaşlar. Şu elimizi bir boşaltalım. İtfaiyeciler çalışıyor. Güzel çalışıyor. Şimdi hemen gidiyoruz. Beyefendi yol verin. Kardeşim sana ne oldu? Kusacağım mı oraya? Ne yapacaksın? Hemen gidelim. Beşinciyi de yakalım. Koş abi, koş abi, koş abi, koş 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 bakalım. Beşinciyi de yaktık vallahi. Ne diyor? Go see the bad. Ha, bad guy'a geri git diyor. İtfaiyeci de deli gibi koşuyor. Bu arada hoca beni kovalıyor. Hocam bir yanlış anlaşılma oldu. Bakın size havai fişek atmak istemiyorum. Oho! O ne lan? Hocam uçuyor. Göklerde kartal gibiydi. Anam adam öldü lan adam. <laughs> Adam öldü lan. Yuu. İtfaiyeci ne oldu? Oğlum bu itfaiyeciler ölümsüz mü lan? Şşş, itfaiyeci. <laughs> Psikopat mısınız lan siz itfaiyeciler? Adam ölümsüz de bizim beden hocası... Lan beden hocası da ayağa kalkmış ya.
Beden hocası bir uçtu. Bir şey diyeyim mi? Aşırı eğlenceliymiş. Oh, pardon kanka. Yanlışlıkla oldu. Şimdi okulun kötü çocuğunun yanına tekrardan gidiyoruz. Oh. Oh, oh, oh. Adamı öldürdük. Arabamız bu arada taklattı. Evet. Ne diyor? Scribble on 2 school boards. Use collect. Gene değişik bir görev verdi ama bu görevi arkadaşlar bir sonraki videoda yapmak istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.